Herkese merhaba. Ayşe Fügen Arda karşınızda. Efendim bugün günlerden Perşembe, yirmi beş Haziran Perşembe. Biz Haziran ayını bitirmek üzereyiz. Haziran ayını bitirmemize beş gün kaldı ve yılın ilk altı ayını çok enteresan bir şekilde sonlandırıyoruz. Değişik bir altı ay yaşadık. Hepimiz için aynı şey geçerli olduğunu düşünüyorum. Ee, çok farklı, ömrümüzde herhalde hiç böyle bir şey e, yaşamadık diye düşünüyorum. En azından ben kendi adıma böyle bir şey yaşamadım. Ee, şimdi altı ayı bitirdi, bitiriyoruz ama tabii ki konut satış verileri olarak biliyorsunuz ayın bitmesi gerekiyor. Bizim elimizde ilk beş ay var ve biz bu ilk beş aya baktığımızda buradaki rakamları, buradaki verilen sonuçları nasıl yorumlayabiliriz? Bunları yaptık. Ama bunların içinden bazı bilgileri ben İstanbul'da yaşayanlar için veya İstanbul'da gayrimenkul yatırımı, konut yatırımı yapmak isteyenler için kısaca yorumlamak istedim. İstanbul'un dışında Türkiye genelinde geçen yıla oranla konut satış rakamları, ben ama daha evvelki videoda da söyledim, pandemiye rağmen yani iki buçuk aydan daha fazla ülke bir e, durma noktasına, ekonomi olarak, üretim olarak her açıdan durma noktasına gelmesine rağmen yüzde dört nokta dokuz azaldı. Şimdi bu çok da e, kötü bir sonuç değil. Azalmasını zaten bekliyorduk ama ilk üç ayı o kadar iyi yaşamıştık ki konut satışları olarak e, biz beş aydaki, son beş aydaki iki ay e, çok sarsmasına rağmen, yüzde elliye yakın düşüşler olmasına rağmen gerçekten ilk beş ayı çok iyi kapattık. İstanbul'da ise nasıl e, kapattık veya İstanbul'u nasıl okumamız gerekiyor bu rakamlarla beraber? İstanbul'un yüz elli bin nüfusun üzerinde yaklaşık otuz altı ilçesi var. yüz elli bin adetin üstünde kişinin yaşadığı nüfusa sahip olan ilçe. Bu ilçelerden otuz altı tanesinin on altı, on dört tanesinde satışlar yükselirken yirmi iki tanesinde satışlar düştü. Yani yirmi iki ilçede satışlar ciddi bir şekilde düşüş gösterirken on dört ilçede de satışlar yükseldi. Ben size bu on dört ilçenin ilk beş tanesini söylemek istiyorum. Bunların ilkinde Ümraniye var ki çok ciddi bir şekilde, yani yüzde otuza yakın bir e, adet bazında satış e, yükselmesi yaşadı. İlk beş aydan bahsediyorum. Tekrar söylemek istedim. Sultan Gazi, Beylikdüzü, Gazi Osman Paşa ve Bayrampaşa. Şimdi bu ilk beş ilçenin genel bir yapısına baktığımız zaman konut fiyatları açısından konut fiyatlarının çok yüksek olmadığı ve alınabilir konutlara sahip olan, özellikle de Konut, kredili konut satışına ve alışına uygun olan bir ilçe yapısı taşıdığı için ve profil, konut profili taşıdığı için bu ilçelerde konut satışlarının yukarı çıktığını yorumluyorum ben kendi adıma. Yani bu beş ilçenin, esasında on dört ilçeye devam etsem geneli öyle zaten ama ilk bu beş ilçenin ortak özelliği konut satışlarının beş yüz bine kadar olması. Hatta yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz bine çok iyi konutlar bulunabiliyor. Ve bu konutlarda konut kredisi kullanmaya uygun konutlarsa eğer, kişiler açısından ve konutun iskanı ve diğer özellikleri açısından konut kredisi de kullanılabiliyorsa işte satışları çok güzel etkiliyor bunlar. Ve baktığımız zaman da konut satışlarının düştüğü ilçeleri de şöyle kısaca hemen baktığım zaman bunların içinde Şişli, Sarıyer, Büyükçekmece, Silivri, Zeytinburnu var. Zeytinburnu hatta ilk sırada. Şimdi buradaki konut fiyatlarının yükseldiğini görüyoruz ve bu konut fiyatlarının yükselmesinin yanı sıra bu bölgelerde projelerin azaldığını görüyoruz ve azalmayla da birlikte konut fiyatlarının yükselmesiyle beraberden burada konut satışlarının düştüğünü görüyoruz. Esasında İstanbul bir ülke gibi. Yani içinde gerçekten barındırdığı ilçelerin her birini bir il gibi değerlendirebiliriz. Ben evet bir şehir İstanbul ama artık şehirlikten çıktı, bir ülkeye döndü neredeyse ve içindeki değişimler ilçe bazında, hatta o ilçede mahalle bazında bile değişimler gerçekleşebiliyor. Yani artık mümkün değil İstanbul'u, İstanbul'da konut fiyatları arttı diyoruz ama hangi bölgede ne kadar arttığını, satışlar düştü diyoruz ama hangi bölgede, hangi mahallede, hangi ilçede ne kadar düştüğünü yorumlamak için rakamlara çok iyi bakmak gerekiyor. Şehir merkezinde satışların adet bazında azaldığını görüyoruz. Neden? Sadece fiyatların artması nedeniyle değil, burada projelerin de azalması nedeniyle. Ben, mesela ben Bağdat Caddesi'nde yaşıyorum. Ofisim Bağdat Caddesi'nde e, ve çalıştığım danışmanlar, e, arkadaşlar, ortaklar, iş ortaklarımızdan aldığım bilgiler, benim müşterilerimle yaptığım yorumlar, tapudaki çalıştığımız iş ortaklarımızdan aldığımız geri bildirimlerle Kadıköy bölgesinde projeler özellikle bir buçuk yıl içinde azaldığı için şu anda talep olmasına rağmen satışlar maalesef e, istenildiği hızda gerçekleşemiyor. Ama şu bilgiyi de parantez içinde vermek istiyorum. Buna rağmen tapuda haftada elli adete varan satışlar gerçekleşiyor. Bu pandemi süresince haftada on beş adete kadar düşmüştü. Daha sonra kredili satışlar gerçekleşmeye başladı ve mevduat faizlerinin düşmesiyle de işte bu bölgelerde insanlar artık konut almaya meyilli hale geldi ve ciddi bir talep var. Şu anda konut yok, Talep var. Enteresan bu İstanbul. Bazen ben bile şaşırıyorum. Çünkü biz gayrimenkul yatırım danışmanları özellikle ekonomistlerle birlikte çalıştığımız için onları dinlediğimizde diyorduk ki bu ekonomi birazcık sarsıldı. Sarsılması nedeniyle biz Eylül, Ekim gibi toparlanacağını bütün demeçlerimizde bildirdik, yorumlar yaptık, bununla ilgili videolar çektik ama benim yaşadığım ortam bambaşka şu anda. Şu anda inanılmaz bir talep var ve konut yok. Şimdi diyeceksiniz ki delirdim mi? İnsanlar neyle alıyor? Ha, onu bilemeyeceğim neyle alıyor ama insanlar almak istiyor. Dolaşıyorlar, paraları var ve bunların birçoğu da konut bulabildikleri takdirde, istedikleri konutu bulabildikleri takdirde satışa dönüyor. Yani boşuna tapuda haftada elli adet, Kadıköy tapuda haftada elli adet satış gerçekleşmiyor. Söylemek istediğim, satış için de doğru zaman, almak için de doğru zaman. Neden almak için doğru zaman? Çünkü şu anda biliyor ki bu alanlar artık bu fiyatlarla konut bulamayacaklar. Bundan iki ay evvel konut alan şu anda şanslı hale geldi. Ve aynı konutu değil aynı fiyatla bir daha bulmasına da imkan yok. Bizim yaşadığımız böyle bir durum var. Ama bakın bu Kadıköy bölgesi için. Dediğim gibi yirmi iki ilçede nüfusu yüzde elli binin üzerinde olan yirmi iki ilçede satış adetleri düşerken on dört ilçede artmasını nasıl yorumlayabiliriz? İşte böyle. Bu arada kapı çaldı. İzninizi rica ediyorum. Bunları lütfen güzelce yorumlayın. Eğer gayrimenkul almayı ve satmayı düşünüyorsanız da buna göre değerlendirin. Efendim sağlıcakla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın ve kendinizi korumaya devam edin. Yani sosyal mesafe. Sevgilerle, hoşça kalın.